Master TV'den herkese merhaba. Dark Souls 3 oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Faris'in yayı kalmış burada. Senin burada ne işin var? Şunu da kaldıralım şimdilik. Bu da işimize yaramayacak ama güç yüzüğünü ve burada da hangi yüzük taksak, iltimas artı 3 takabiliriz. Sağlığımız vesaire her şeyimiz iyice artsın. Ardından aslında Faris'in yayının yerine Prens'in, Lorian'ın miğferini takalım. Şimdi çok kısa yapmam gereken bir şey var. Shira'yı göreceğiz. Shira'yı ziyaret edeceğim ama iç duvar mıydı? Aynen buradan gitmem lazım. O kilisenin kapısında Shira ile konuşmuştuk. Bize Dark Midir'i yenmemizi söylemiş. Şimdi Dark Midir'i yendik ve kendisiyle tekrardan konuşacağım. Şimdi aşağı taraftaydı kilisenin orada. Kankacığım seninle uğraşamayacağım şu anda. Kusura bakma. Hiç kusura bakma. Ay ölmem herhalde. Değil mi? Yok, ölmedim. Şu peşime takılacağını zannetmiyorum. Şöyle hızlıca yukarı çık. Evet. Konuşalım.
My most humble thanks. 'Tis thanks to thee the dragon erred not from his vows. Please, take this. Now, hasten on thy journey, but wake not the slumber as the fire waneth does she lie by the dark, all for the sake of man. My humblest thank now, as
Tamam. Şimdi bir seviye atlayıp hemen Slave Knight Gael'a gidebiliriz. Dark Edirmidir'in ruhunun açıklamasına da bakalım.
Şah ejderhaların soyundan gelen midir? Tanrılar tarafından yetiştirildi ve ölümsüzlüğünden ötürü tanrılar helak olsalar bile asla vazgeçemeyeceği bir vazifeyle, yani sonsuza dek karanlık savaşta savaşmakla yükümlü. Ama maaleseftir ki biz kendisini öldürdük. Şimdi buradan Dark Leader Midder'ın ruhunu daha verelim. Ay pardon, satın al eşya al kısmındaymış. 16K mı veriyor sadece? Ya ay, Nameless King'miş. Bu tam Nameless King'e verelim. Bu da 20K veriyor. Az veriyor var gerçi de.
Ashen One.
Olsun. Çok da problem değil.
Welcome. Very then hey.
Seviye 2 seviye atlatır mı acaba bu ruh beni? Yok.
Let these souls be torn from their vessels.
Atlatacak gibi ya. Beceri 29 yaptık tam.
Manifest. Farewell, Ashen One.
Şimdi Fiora'nın yanına gidiyoruz. Aslında Gael'a gitmeden önce bir saniye. Bir saniye. Bu Şahin dalı vardı. Şahin dalının bir quest line'ı vardı. Onu bitirelim. Şimdi burada tekrardan şu şeyle konuşacağız.
That is what needs.
Bundan.
Direct, simple, reinforce.
Yok. Tamam. Şimdi biz şeyi öldürdük. Nameless King'i öldürdük ve o ejderha gövdesini vesaire de aldık. Şimdi burada Şahin dalı bize düello için bekliyor. Bir saniye. Tamam. Şöyle. Bizi Abyss Watchers'ta yaptığımız boss fight'ının olduğu bu salonda bizi bekliyor. Kapışmak için. Kimin ejder olduğunu ispatlayacağız burada. Kendisi burada zaten.
Ah, this is unexpected. Well, I've decided to stop running from my fate. Loathe me all you like. I shall take what makes you dragon.
Ejderha gövdesini istiyor kendisi. Eğer bizi keserse onu alıyor bizden.
Sonra tekrardan biz kesersek ondan geri alıyoruz. Bu boss'u kestikten sonra son söylediği cümleler çok güzel aslında. Yani
You are a dragon.
More Dragon than I.
More dragon than I.
Parıldayan ejderha gövdesi taşı. Tamam. Şimdi prensesin kilisesine gidebiliriz. Hayır, aşağı düşüyordum az daha. Şimdi normalde bu gördüğümüz her şey, bu kısımdan önceki her şey Gwyndolin'in bir illüzyonuydu. Yani buradakilerin hepsi bir gerçeğin kırılması ve yansımasıydı. Karanlık çağ aslında çoktan geldi bile. Karanlık çağdayız. Ama Gwyndolin bu yöntem ile karanlık çağ sanki hiç gelmemişçesine dünyanın, buradaki evrenin hala bu şekilde kalmasını sağladı. Ve bu büyü, bu illüzyonu da Prenses Fiorina üzerinden yaptı. Ama prensesi uyandırırsak illüzyon ortadan kalkmış olacak. Kim bu prenses? Lord Givan'ın kayıp kızı. Bilinmeyen dördüncü çocuğu. Kendisi burada derin uykuda. Kendisi muhtemelen ilk ateş bekçisiydi. Tacı da zaten ateş bekçileri taclarına benziyor ve ateş bekçisi ruhunu aldığımız zaman, gözlerini aldığımız zaman o Fiora'nın gözlerine benziyor zaten. Üzerindeki şu siyahlıklar vesaire.
Aslan Prenses çoktan öldü. Dünya çoktan yok oldu. Karanlık çağ çoktan başladı. İşte gerçek dünya burası. Ama Lothric hala ayakta. Yıllar geçmesine rağmen hala yok olmamış. Karşısı Lothric Kalesi. Prenses burada artık yok olmuş vaziyette. Çoktan ölmüş. Burada da pigmelerden bir tanesi var. Şurada.
Oh, Filianore,
Filianora peşinde.
help me, please. The Red Hood is come to eat us, to eat our dark souls.
Bu sürünerek şeye kadar gidiyor kendisi. Kulenin oraya kadar gidiyor ve ölüyor orada. Ama biz öncesinde öldürebiliriz tabii.
Filianore, help me, please.
Sana kimse yardım edemez. Şu tarafa doğru ileri ileri gidersek Gael boss fight'ına gidiyor. Ama öncesinde şurada çok kısa bir yere gideceğiz. Birini ziyaret edelim. Burada.
I've searched for thee, dark, stricken creature. I am Shira, daughter of the Duke, descendant of gods, and trusted friend to Midir.
Dük'ün kızı yani Sif'in kızı, ejder, kendisi de bir ejder.
At once, I am the honor of the gods, the glory of fire, and the fear of the dark. Thou shalt not go unpunished for thy treachery, thy profanity, and thy shameless yearning.
Gel bakalım Shira. Uuu, çok az Estus'un bitmedi mi canım? Hı.
Never would I ever forgive thy lowly kind.
Deli Kral'ın çarmıhı. Neymiş bu Deli Kral'ın çarmıhı? Evvelce Pigme Krallığı'nda deli bir kral olduğu doğdu. Bu Fiore, telaffuzunu yapamam. Fiore'nin şövalyesi Shira onu huzura kavuşturdu. Lakin Shira'nın çarmıh mızrağı ölümsüz kralı öldürememişti. Yalnızca kendini ona bağlamıştı ve Shira onları yakında tutmak için onlarla birlikte bir karanlık odaya kapandı. O karanlıkla beraber bir karanlık odaya kapamış kendini. Kendisi de fedakar bir şövalye. Evet, şimdi başlayabiliriz. Öncesinde şöyle çok kısa bir şey yapacağım. Şuraya şu ilahi kutsamayı da koyayım. Gael'ın 3 farklı fazı vardır. 3 farklı fazı da birbirinden zordur ve keyiflidir. Dark Souls oyunlarının en keyifli, en iyi boss'u Gael'dır. En zoru mudur bilmem ama en iyisidir. Kendisi burada Pigme kralların ruhlarını emiyor. Tam o sırada biz geliyoruz. Bizi buraya zaten getiren, çağıran, işaretleri koyan, bütün yönlendirmeleri yapan kendisi. Kanlarında kalan son Dark Souls'ları emmekte.
What, still here? Hand it over, that thing, your dark soul,
Kendisi ama biz gelene kadar çoktan hiçliğe kapılıyor ve benliğini unutuyor.
for my lady's painting.
Az da olsa içinde bir şeyler hala var. Kendisi güçlüdür, hızlıdır, seridir. Güzel komboları var. O yüzden yanına çok fazla ne yakın ne uzak oynamak lazım. Ay, Gael, çok hasar veriyorsun. Yapma. Yanarız. Aa, hasar vermemesi lazım lan. Böyle sinirlendiği bir an var diyecektim. İşte bu an geldi. Bu andan kaçmak lazım normalde. Çok hasar veriyor çünkü. Heh. Birinci fazı tamam. Birinci fazı açıkçası çok zor değil. Yani dikkatli olduktan sonra rahat rahat geçebiliyorsunuz. Asıl olay ikinci ve üçüncü fazında başlıyor.
Ah, is this the blood? The blood of the dark soul?
Gel bakalım G. Kendisi vurduktan sonra arkasındaki pelerin de hasar veriyor elbette bize ve o yüzden şu anda kendisinin bize gelmesini beklemek lazım. Bırak kendisi gelsin. Ha işte şöyle pelerin de kendisi normal vuruşları bir anda tek seferde çok fazla hasar vermiyor ama kombosuna vesaire yakalandığımız zaman onlar bir de geri geliyorlar bu arada. Büyüler. Aynen kendisine geri geliyorlar bu şekilde. Hı. Ay. Ah, işte bu saldırıdan kaçmak lazım. Uzaklaşacağız. Dark Souls zaten Abyss kendisine karanlık ruhlar ele geçirdiğinin işareti bu. Ay. Şöyle böyle bir değişik bir kombosu da var kendisinin. Bu yıldırımlar bize çarpabiliyorlar. Şu an 3. faza geldik zaten. Son faz. Kötü oynadım.
Ay. Onlara doğru iyice çıldırıyor. Evet, Slave Knight Gael'ı da bu şekilde kesmiş olduk. Köle Şövalye Gael'ın ruhu ve karanlık ruhun kanı. Evet. Buralara bakmanıza gerek yok. Yani bir turlayabilirsiniz ama herhangi bir şey yok burada. Eşya vesaire. Evet. Şimdi gitmemiz gereken yer ise kilise. Eğer bu Brady'yi öldürdükten sonra bu şeyi geçerseniz
Those who aren't kin to fire cannot paint a world. Those absorbed by fire must not paint a world.
buraların her yerin yandığını görebilirsiniz. Paint World of Ariamis'te.
Don't worry.
Bir saniye. Ruhu vermeden önce böyle bir açıklamalarına bakalım. Önce Gael'ın, Slave Knight Gael'ın ruhunu tabii ki. Kırmızı başlıklı avare köle Şövalye Gael. Kırmızı başlıklı avare köle Şövalye Gael, boyalı dünya için boyak vazifesi görecek karanlık ruhun kanını araştırdı. Lakin Gael onun şövalye olmadığını, onun şampiyon olmadığını, karanlık ruhun onu muhtemelen mahvedebileceğini ve sağ salim geri dönme umudunun az olduğunu biliyordu. O yüzden de zaten bizi yönlendirdi.
Peki şeyimiz nerede? Blood of the Dark Souls, karanlık ruhun kanı. Köle Şövalye Gael'ın göğsündeki delikten akan karanlık ruhun kanı. Ariandel'in boyalı dünyasını resmetmek için hanımı tarafından boya olarak kullanıldı. Gael, Pigme lordlarıyla karşılaştığı vakit kanlarının uzun süre kuruduğunu, böylece karanlık ruhun tükendiğini öğrendi. Evet, şimdi bunları buna verelim. Karanlık ruhun kanını ver.
My thanks, Ashen One. With this will I paint a world. Please tell me thy name. I would name this painting after thee.
Şimdi bize ismimizi soruyor. Burada kendisi yeni bir dünya inşa edecek. Kan, karanlık ruh yani Dark Soul, kan ve kar, beyaz kullanarak yapıyor bunu. Bana kalırsa, bana göre bu resmettiği dünya Bloodborne. Bloodborne'un olduğu dünyayı resmediyor kendisi. Adımızı soruyor. Ben bir oyunda da oynadığımda, Dark Souls'u bitirdiğimde de Yarham, yani Dark Souls'taki şey, Bloodborne'daki o evrenin adı değil de aslında şehrin adı. Aslında Dark Souls, Bloodborne'daki evrenin adını koyup burada tekrardan denemek lazım. Ben Yarham koymuştum bir kere ismimi. Öyle denemiştim ama bir şey değişmemişti. Adımızı soruyor.
My thanks.
O dünyaya bizim adımızı verecek. Bizim adı, ha, Master TV oldu o evrenin adı.
I will paint a world of that name. 'Twill be a cold, dark, and very gentle place. And one day it will make someone a goodly home. I wonder when Uncle Gael intends his return. I hope the new painting will be to him a gentle home. My thanks, Ashen One. I will of a cold one day.
Tamamdır. Şöyle geri dönebiliriz artık. Bir ruhlarımız ile seviye atlayalım. Benim burada neyim vardı? Gael'ın ruhunu da satalım. Yani kıralım daha doğrusu. Onu da kullanmayacağım için 20K ruh verdi. Başka da bir herhangi bir şey yok herhalde benim kullanabileceğim. Buna da seviye atlayabilirim ama iki seviye atlayamıyorum. Bir seviye atlayabileceğim galiba sadece.
Well,
Ay, karanlığın ruhu iyileştiriyordum az daha.
very then take no.
Olmaz. 30 yaptım. 72 var. 92, 82, 92, 25K civarı bir ruh daha istiyor.
Farewell, Ashen One.
Benim o 25K civarı ruhu elde etme durumum yok. Her neyse, çok da problem değil.
Tamamdır. Bu bölümü de burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde, final bölümünde Lord Given'la karşılaşacağız. Onun bu sefer Core halindeki durumuyla Dark Souls 1'de küldü. Burada Core olmuş oldu. Final bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın.